Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizde Cenab-ı Hakk'ın izniyle Sudasi konusunu ele almaya çalışacağız. Önemli konulardan bir tanesi ve Sudasi dediğimizde temelde üç artı üçü kastediyoruz. Bu ne demektir? Bir fiilin altı harften oluşması manasına gelmekte. Ancak şunu unutmamamız gerekiyor. Bizim konumuz sülasi. Yani kök itibariyle üç harften oluşan kelimeler. Ne yapıyoruz? Bu kelimelerin üzerine eklemeler yapıyoruz ki buna da ne diyoruz? Mezid diyoruz. Bu bazen bir harf, bazen iki harf, bazen de ne olabilir? Bu örnekte görüldüğü gibi üç harf olabilir. Dolayısıyla bizim konumuz sülasi mezid, ancak üç harf eklediğimizden dolayı buna ne diyoruz? Sudasi demekteyiz. Sudasi demek altı harften oluşan fiil, kelime manasına gelmekte. Şimdi bunu ifade ettikten sonra isterseniz kısaca kayde bölümüne bakalım. Burada kitabımız bize neyi gösterecek? Hemen şöyle büyütelim isterseniz. Evet, istef'ale yestef'ilu, örnek olarak istagfara yestagfiru, if'av'ale yef'av'ilu, örnek olarak ya'şevşebe ya'şevşibu gelecek ve kitabımız bu babın kullanımından bahsederken istihdamuhu qalilun, bunun kullanım alanı gerçekten çok azdır. Dolayısıyla bu şekilde ezber yapmamız gerekiyor. Yani daha çok neye yoğunlaşacağız? İstef'ale yestef'ilu ile sonra gelecek olan if'ale yef'alu fiillerine yoğunlaşmamız gerekiyor. İkinci örneğimiz ya da üçüncü babımız if'avvele yef'avvilu şeklinde gelecek. Bunun da örneği iclevveze yeclevvizu şeklinde. Bunu da gerçekten kullanım alanı çok az, çok nadir. Onun için burada daha fazla kullanmış olduğumuz kelimelere daha fazla önem atfetmemiz gerekiyor. Südasi'de dört babımızın olduğunu söyledik. Kısaca isterseniz bu bablara bir göz atalım ve bunların incelemesini yapalım. Şimdi ilk vezin yani istif'al babımız istef'ale yestef'ilu istif'alen şeklinde ve daha öncesinde defaatle söylemiş olduğumuz gibi bu babların isimlerini anarken mastarı üzerinden isim veriyoruz. Ve bunun mukabilinde gelecek olan kelimelerden bir tanesi mesela istahrace yestahricu istihracen şeklinde gelmekte.
Burada şunun altını çizmemiz gerekiyor. Çoğu kimsenin gözden kaçırdığı önemli bir mesele bu aslında. Bu istifal kelimesi temelde talep ifade eder. Temelde talep ifade eder. Mesela gafara kelimesi bağışladı, affetti manasına gelirken istagfara veznine aktardığınızda bağışlanmasını talep etti manasına gelir. Mesela fetaha kelimesi açtı manasına gelirken istefteha dediğinizde açmasını istedi anlamına gelir. Demek ki istifal kelimesi temelde talep ifade ediyor. İstagfara buna verilen önemli örneklerden bir tanesi. Yine az önce istefteha kelimesinden bahsettik. Mesela bir örnek daha verebiliriz. İstefheme, fehime anladı, istefheme anlamayı talep etti, istedi manasına gelmekte ve buna benzer örnekleri elbette ki çoğaltabiliriz. Ancak bu eksik. Yani sadece istifal kelimesi talep ifade etmez, bazen dönüşümü de ifade eder. Mesela is, e, örnek vereceksek istehcarat dinu, çamur taşlaştı örneğinde geçtiği gibi. Bazen de benzerlik ifade edebilir. Mesela iste'sede fulanun, falan kişi aslana benzedi, aslan kesildi anlamına gelebilir. Bazen de bir şeye inanmak manasına gelebilir. Örneğin karume kelimesinden istekreme dediğinizde onun cömert olduğuna inandığı anlamı ortaya çıkar. Ya da azume kelimesinden ista'zame, onun büyük olduğunu anladı, kavradı, buna inandı anlamı ortaya çıkar. Bunun da altını çizmiş olalım. Bazen de mutabaat ifade eder. Örneğin hakeme kelimesinden istahkeme dediğimizde ya da e, kame kelimesinden istekame kelimesi buna verilecek örneklerden bir tanesi. Bazen de bir şeyin hikayesini anlatır. Mesela inne lillah ve inne ileyhi raciun kelimesini biz sadece bir kelimeyle ifade ediyoruz ki o da nedir? İsterca'a kelimesidir. Yani isterca'a demek aslında inne lillah ve inne ileyhi raciun manasına gelmekte. Bazen de sülasi mücerredin manasının aynısını ifade eder. Mesela karra fil mekani, falanca yerde durdu, istakarra fil mekani aynı anlama gelmiş oluyor. Mesela istenese, sülasi mücerrediyle aynı anlamı taşır. Mesela heze'e bihi, onunla alay etti, istehze'e yine onunla alay etti anlamına gelmekte.
Evet, bunu da bu şekilde bilmemiz lazım. Bazen de zaide olarak gelebilir. Mesela istecabe bazen ecabe manasına gelebilir. İsteykane inandı, eykane inandı manasına gelebilir aynı şekilde. Yani burada bu vezinleri biraz da Tatbik-i Sarfi isimli kitaba bakarak hangi anlamlarda kullanıldığını tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. İkinci babımız if'av'ale, yef'av'ilu, if'i'alen şeklinde. Evet, biz bu babı gerçekten çok nadiren kullanmaktayız. Araplar bunu çok fazla kullanmıyorlar ve burada aşebe kelimesinden ya da aşube kelimesinden i'şevşebe, ya'şevşibu, i'şişaben kelimesini, fiilini türetebiliyoruz. Yani yeryüzü yemyeşil oldu, yemyeşil kesildi anlamında. Şimdi mesela ihşevşene bir şey çok sertleşti anlamında, igdevdene çok uzadı anlamında kullanılmakta. Yani siz bu vezin üzerinde gelen kelimeleri toplasanız, derleseniz gerçekten belki de bir elin parmağını geçmeyebilir. O derece az kullanımı var. Ancak biz prensip olarak, kaide olarak bilmek durumundayız. İf'av'ale, yef'av'ilu, if'i'alen şeklinde buna da if'i'al babı demekteyiz. Yine az kullanılan bablardan bir tanesine daha geliyoruz. İf'avvele, yef'avvilu, if'ivvalen şeklinde gelen bir babımız var. Örnek olarak da iclevveze, yeclevvizu, iclivvazen şeklinde bir örnek verebiliriz. Bunun birçok manası var ama genel manada hızlanmak, hızlı olmak manasına geliyor. Bir başka örnek vereceksek, i'levvata kelimesini örnek verebiliriz. Devenin boynuna asıldı, tutundu anlamında i'levvata kelimesini de örnek olarak zikredebiliriz. Ama dediğimiz gibi gerçekten bu iki babın, yani ikinci ve üçüncü babların kullanımı çok sınırlı ve az. Dördüncü bab nispeten daha fazla kullanılmakta. İf'alle, yef'allu, if'ilalen şeklinde ihmara, yehmaru, ihmiraren şeklinde gelmekte. Bunu da daha çok renkler için kullanmaktayız. Aslında hamura kelimesi biliyorsunuz kırmızı olduğu manasına geliyor. İhmarra biraz daha kırmızı oldu. İhmara ise artık mübalağa ifade etmek üzere kullanmış olduğumuz kelimelerden bir tanesi ve ne ifade ediyor? Mübalağa ifade ediyor. Mesela ihdarra dediğinizde yemyeşil oldu, yemyeşil kesildi anlamı ortaya çıkmış olur.
Umarım burası anlaşılmıştır. Şimdi bu ifadelerden sonra burada bazı örneklerimiz vardı. İsterseniz hızlıca örneklerimize bakalım. Örneklerimiz tam olarak bize neyi ifade ediyor? İsta'melel maridu eddevâe. İsta'mele kullandı, el maridu hasta, eddevâe ilacı. İkinci örneğimiz el mu'minune müminler, yestagfirune bağışlanma talebinde bulunurlar, Rabbehum Rablerinden. Üçüncü örneğimiz istakbele karşıladı, el veledu çocuk, ebahu babasını. Hel i'şevşebetil ardu ba'del matari. Yeryüzü yağmurdan sonra yeşil oldu mu? Yeşillendi mi? Çokça yeşillendi mi? Şeklinde bir çeviri yapabiliriz. Ve beşinci örneğimiz Kur'an-ı Kerim'den verilen bir örnek. Bakara suresinde geçiyor. Meseluhum onların örneği kemeselillezî istevkade nara ateş yakan kişinin örneği gibidir. Ve altıncı örneğimiz ihmara kıpkırmızı oldu. Vechul fetati kızın yüzü minel haceli utancından. Utançtan ya da öyle de mana verebiliriz. Yedinci örneğimiz istemarra tiflu bil bukai. İstemarra devam ettirdi. At-tiflu çocuk bil bukai ağlamayı devam ettirdi şeklinde. Bakınız bu kelimeleri daha çok istifal ya da yani ihmirar, if'ilal babı üzerinden ne yapıyoruz? Bunları kullanıyoruz. Dediğimiz gibi istifal ile if'ilal babları daha fazla ön plana çıkmakta bu südasi konusunda. Onun için çalışırken de daha çok bu birinci bab ile dördüncü baba yoğunlaşmamız gerekiyor. Burada yine örnekler var. Ee, bablara göre verilen örneklerimiz var. Bunları da buradan takibini yapabilirsiniz. E, istifal kelimesinden e, mastarlar ilk önce verilmiş. Daha sonrasında ismi failler verilmiş ve burada sadece istifal kelimesinin ismi mef'ulü verilmiş. Daha sonra lem, lemma, ma, la, len, li, la, e, emir sigası ve yine nehi sigası formatında, yani bu ikisi de muhatap, ne formatta geleceğine dair bize bilgi vermiş. Gerçekten bir göz aç, e, atmamızda fayda var. Mesela mastar olarak istihracen, i'şişaben, iclivvazen, ihmiraren şeklinde gelmekte. Eğer ismi fail formatında bu kelimeleri kullanmak istiyorsanız o zaman mustahricun çıkartan demektir. Mu'şevşibun yeşillendiren demektir. Muclevvidun hızlı davranan demektir. Muhmarun ise kıpkırmızı olan demektir. Ve burada sadece İstif'al kelimesinin ismi mef'ulü gelmiştir. Çünkü diğer kelimeler lazimi formatında kullanılmakta. Dolayısıyla geçişsiz olunca geçişsiz olan kelimeleri siz doğrudan ne yapamazsınız? İsmi mef'ul yapamazsınız. Şimdi lem ve lema ikisi birbirine benzediği için ikisini birlikte göstermeye çalışalım. Bakınız lem yestahric, lemma yestahric aynı formatta geliyor. Lem ya'şevşib, lemma ya'şevşib. Değişen bir şey söz konusu değil. Yani lem yansur nasıl ki sonu cezimle geliyorsa, lemma yansur nasıl sonu cezimle geliyorsa bu da aynı formatta geliyor. Ancak burada şöyle bir ilkemiz söz konusu. Ee, özellikle e, lem yahmara kelimesini üç formatta getirebiliriz ki bu bazen fetha olabilir, bazen kesra, bazen de sükun halinde. İşte fek, idgam meselesi buna demekteyiz. Bunu daha sonraki süreçte ele alacağız. Len yahmara en fazla kullanılan e, ifadelerden bir tanesi. Zaten kitabımız da bunu başa almış ve diğer konularda e, sadece dediğimiz gibi cezim formatındayken üç e, format var. Bu aynı zamanda cezim dediğimizde emir ve nehi sigalarını da buna katarak söylüyoruz. Bütün bu kelimeler bakınız şöyle gösterelim. Liyahmara, liyahmari, liyahmarir şeklinde gelmekte. Aynı şekilde nehi gayib örneğinde la yahmara, la yahmari, la yahmarir şeklinde geliyor. Emir sigasında da ihmarra, ihmarri, ihmarir ve nehi sigasında muhatap la tahmarra, la tahmarri, la tahmarir şeklinde gelmekte. Bunun sebebini daha sonra ne yapabiliriz? İzah edebiliriz. Ancak görmüş olduğumuz gibi burada lem yani yansuru için söylediğimiz bütün her şey aynısıyla, misliyle bizim bu sigalar için de geçerli. Şimdi çekimine geçeceksek ilk önce mazi çekimini vermiş. İsta'mele, ista'mele, ista'melu. Değişen bir şey söz konusu değil. Yani nasara, nasara, nasaru dediğinizde aynı formatta ista'mele, ista'mele, ista'melu kelimesini ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz. Mesela nasarat, nasarata, nasarna. Değişen bir şey var mı? Hayır. Sadece harf sayısı değişmiş. Kelimelerin sonu ve mantalitesi, vezni değişmiyor. Yapısı itibariyle. İsta'melet, ista'melete, ista'melne. Bakınız te tumatum, ti tumatunne, tu na na şeklinde. Nasarte, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma, nasartunne, nasartu, nasarna, nasarna dediğinizde aynı formatta iste'melte, iste'meltuma, iste'meltum, iste'melti, iste'meltuma, iste'meltunne, iste'meltu, iste'melne, iste'melne şeklinde gelmekte.
Yani değişen bir durum söz konusu değil. Sadece burada harf sayısı arttığı için südasi formatında bu kelimeleri telaffuz ediyoruz. Müzari sigasına baktığımızda işte ista'mele yesta'milu istimalen dediğimizden dolayı bakınız yesta'milu zaten sabit bir kelime. Zaten yesta'milu kelimesini bulduktan sonra gençler geriye çok fazla bir şey kalmıyor. Artık işimiz oldukça basit. Sadece yapmamız gereken bu kelimeleri doğru bir şekilde vezinlerini bozmadan telaffuz etmek olacak. Yesta'milu, yesta'milani, yesta'milune, testa'milu, testa'milani, yesta'milne şeklinde ne yapıyorsunuz? Bu kelimelerin çekimini yapıyorsunuz. Peki emir sigası ve nehi sigası nasıl gelir? İlk önce emir sigasını gösterelim. İsta'mil. Mesela istagfir, bağışlanma talebinde bulun manasına geliyor. İstefhim, anlamaya çalış, anlamayı iste anlamına gelmekte. Dolayısıyla bakınız burada istamil, istamila, istamilu, istamili, istamila, istamilne şeklinde emir sigası geliyor arkadaşlar. Nehi sigasında değişen bir şey görmüyoruz burada. Bakarsanız la testamil kelimesinde artık bu muhatap kelimeden türetilmesi gerektiğini defalarca söyledik. Zaten testamilu dedikten sonra la getirdikten sonra cezim yapıyorsunuz, sükun yapıyorsunuz. La testamilne dışında nun varsa nunları düşürüyorsunuz. Yoksa da sükun yani cezim yapıyorsunuz. Bakınız böyle bir netice ortaya çıkıyor ki bu haftalarca anlatmış olduğumuz bir mevzuydu. İsmi fail formatı arkadaşlar genellikle ismi fail, ismi mef'ul zaten e, benzer şekillerde gelirler. Sadece bakınız burada musta'milun dedikten sonra buradaki sondan ikinci harfin harekesi kesre olurken ismi mef'ulde ise feta oluyor. İlk kelimeyi bulduktan sonra nasirun, nasirani, nasirune, nasiretun, nasiretani, nasiratun çekiminde olduğu gibi musta'milun, musta'milani, musta'milune, musta'miletun, musta'miletani, musta'milatun şeklinde gelmekte. Burayı şöyle böldüğünüzde geriye kalan bütün çekimlerde ismi mef'ul formatında gelmiştir, geldiğini görmekteyiz. Şimdi örneklerimiz var. Biz tabii bütün bu örnekleri ele almayacağız. Şöyle bir örnek e, verelim isterseniz. El-muallimu öğretmen, istahsene güzel buldu. Hatta talibi öğrencinin yazısını güzel buldu. Yani güzel olduğuna inandı. Bakınız itikat bir nevi burada söz konusu. Burada talep söz konusu değil. Ya da öğrencinin yazısını güzelleştirmesini istedi. Ama bu olmaz. Yani istahsene kelimesi güzel gördüğü anlamı daha fazla ön plana çıkıyor.
Evet. Bir örnek daha vereceksek arkadaşlar. İsfarra el mevzu fi'thellâceti. İsfare sapsarı kesildi, sapsarı oldu. El mevzu muz fi'thellâceti buzdolabında. Yine bir başka örnek. İhşevşeneti ihşevşenet yedul amili. Çalışan eli sert sert oldu. Çokça sert oldu anlamında. Bir başka örneğimiz el fellahune çiftçiler yestahricune çıkartıyorlar el ma'e suyu minel bi'ri kuyudan. Yani ahrace manasında burada kullanılmış. Talep ifade eden bir kelime bulalım. El mu'minani iki mümin yestagfirani bağışlanma talebinde bulunuyorlar Allah'a Allah'tan. Diğer örneklerimizi de şöyle size göstermeye çalışalım arkadaşlar. Eyyuhel hainune ey hainler isteslimu lil kaidi komutana ne yapın? Teslim olun. El alimani iki alim ista'zama büyük gördüler. El masiyete günahı. Bakınız burada ne var? İnanç var. Biz ne demiştik? Bazen itikat manasına gelmekte. İstakame zilu alel ardi gölge yeryüzünde dümdüz oldu şeklinde bir örnek daha burada verilmiş. Ve son bir örnek var burada arkadaşlar. Es-seydatu kadınlar yestarihne dinleniyorlar. Ba'del ameli çalıştıktan sonra. Evet arkadaşlar, diğer alıştırmaları size tevdi ederek burada dersimizi bitiriyoruz ve özellikle sayfa elli yedide burada dersimizin genel manadaki şablonunu görebilirsiniz. İlk önce kitabımız nereden başlamış? Ef'ale kelimesinden başlamış. Ef'ale yuf'ilu if'alen, sonra emir sigası, ismi fail, ismi mef'ul ve e, mazi meçhul, müzari meçhul formatı. Yani sülasi mezid konusunun ilk babını ele almış. Daha sonra tef'il babına yer vermiş. Bakınız kırmızı bir şekilde göstermiş. Bunu da diğer vezinlerine yer vermiş. Yani bu en önemli tablolardan bir tanesi. Sonra mufaale vezni var burada arkadaşlar. Ve diğer vezinleri sırasıyla görüyorsunuz. Hangi kelimeden neyin türetilmemesi gerektiğini de şablonda net bir şekilde görüyorsunuz. Dersimizi burada bitiriyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.